Kendinizi emin ellere teslim edip yeniden yaratılmak mı istiyorsunuz? Taze, ferah ve güzel hissetmek istiyorsanız kendinizi, şimdi çok özel bir yere gidiyoruz ve işi uzmanından öğreniyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Silopi Şırnak'tan seslenmekteyiz. Nirvana Epilasyon Merkezi'nin konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Sayın Selim Ak bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Selim Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Selim Bey, verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize değineceğiz. Ancak öncelikle ekranları başındaki izleyicilerimize ben sizi tanıtmakla başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Selim Ak kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Tabii ki e, Selim Ak eskiden erkek kuaförüydü.
Hı hı.
E, sonra bu sektöre baya baya bir ilgisi olduğu için e, böyle bir şey yöneldik.
Evet. Kaç yılında kurdunuz Nirvana?
iki bin on dört senesinde kurduk bu iş yerini.
Hı hı.
E, elbette ki her esnaf gibi biz de ilk başta böyle sıkıntılar yaşadık.
Muhakkak.
Ödemelerde sıkıntılar yaşadık.
Evet.
E, buranın biliyorsunuz olağanüstü e, hal olduğu bir bölgedir.
Evet.
O yönden çok çok sıkıntılar, sıkıntılarımız oldu.
Hı hı. Çok şükür şu an atlattınız.
Ee, Allah'a şükür, Allah'a şükür şu an o kötü günleri geride bıraktık ve şu an işlerimiz çok iyi bir şekilde ilerliyor.
Evet. Hı hı.
Ee, buradan bütün müşterilerimize sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Allah hepsinden razı olsun.
Evet.
Baya baya ilgi var. Ee, Allah kısmet ederse şubeleşmeye kadar düş- gitmeyi düşünüyoruz.
Evet. Bunları ileriye yönelik plan ve projenizden bahsedeceğiz. Ancak öncelikle e, Nirvana Epilasyon Merkezi olarak burada sunmuş olduğunuz hizmetler, işletmenin faaliyet alanları nelerdir? Ne tür hizmetlerle burada?
Tabii ki bizim ağırlığımız e, epilasyon yapıyoruz şu an.
Hı hı.
E, en öncülüğümüz epilasyondur zaten biliyorsunuz. E, şu son zamanlarda dermapen çok yaygınlaştı.
Evet.
Biz şu an onun üzerinde de bayağı duruyoruz.
Hı hı.
Dermapen zaten kışın tek yapılıyor.
Evet.
E, biz dermapenle leke tedavisi yapıyoruz, kırışık tedavisi yapıyoruz, e, yüz gerdirme yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani müşterilerimizle iki senedir yapıyoruz zaten bu işi. Müşterilerimiz gayet memnun bu uygulamalardan.
Evet.
Ama dediğim gibi ağırlığımız kesinlikle epilasyon.
Epilasyon üzerine ağırlıklı olarak burada hizmet veriyorsunuz.
Aynen.
Şimdi efendim e, bir nevi sağlık sektörü diyebiliriz.
Evet.
Çünkü insanlar kendi bakımlarını e, burada yaptırıyorlar ki epilasyon aslında baktığımız zaman çok zor, çok riskli bir iş, bir hizmet.
Doğru. Kesinlikle.
E, bu hizmeti sunarken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir? E, neleri göz önünde bulunduruyorsunuz?
Kesinlikle biz hijyene çok çok önem veriyoruz.
Evet.
Yani her iki üç senede bir biz e, ortamımızı değiştiriyoruz.
Hı hı.
Ortam e, hijyenik olmazsa hem müşteri tercih etmez.
Evet.
Vicdanen biz de rahat olmayız. Yani kesinlikle biz hijyene çok önem veriyoruz.
Kesinlikle.
Elemanlar, bizim e, çalışma arkadaşlarımız kesinlikle onlar E, profesyonelce çalışıyorlar ve hijyeniye onlar benden daha fazla değer veriyorlar.
Profesyonel bir... Evet.
Çünkü bütün her şey onların yükünün altındalar.
Evet. E, neticede dediğimiz gibi sağlık, bir nevi sağlık sektöründesiniz diyebiliriz.
Kesinlikle sağlıktır. Yani insanların sağlığı çok önemli tabii ki.
Evet. E, burada tabii ki son teknoloji cihazlarla bu hizmeti veriyorsunuz.
Kesinlikle evet.
İnsan sağlığına zarar vermeyecek, e, bir o kadar da stabil bir ortamda da bu hizmeti sunuyorsunuz diyebiliriz.
Kesinlikle. Biz onun için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Evet.
Yani kesinlikle böyle e, müşterileri e, böyle yanmayacak şekilde derecelerini ayarlıyoruz.
Hı hı. Tabii cilt hassasiyetleri de burada çok önemli.
Aynen aynen. Mesela esmer tenlerde çok sık- sıkıntı olabile, olabilecek e, şeyler cilt yanması oluyor, kabarma oluyor.
Hı hı. Evet.
Biz bunun için çok dikkat ediyoruz.
Evet.
E, e,
Tabii bunun yanında kullanılan bu ek malzemeler falan, bunlar da çok önemli.
kesinlikle tabii ki tabii ki.
Sadece cihazla da bitmiyor bu iş.
Cihaz da bitmiyor aynen öyle. Biz o ek malzemelerle her şeyle e, çok çok üzerinde duruyoruz ve müşteriyi yakmamak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Evet.
Ama epilasyon merkezlerinde yanlık ihtimali sürekli olan bir şeydir. Yani biz şimdi hiç kimseyi yakmıyoruz desek yalan olur.
Olan bir şey ve sonradan geri dönüşü de, evet, so- sonradan geri dönüşü de çok zor oluyor.
<laughs> Yani bizimki hep yüzeysel yanık bazen oluyor, o da çok az oluyor.
Hı hı.
Ama karşılaştığımız şeyler kesinlikle.
Evet. Bunlar tabii ki epilasyonda olabilecek olan şeyler diyebiliriz, unsurlar diyebiliriz.
Aynen. Aynen kesinlikle.
Şimdi biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim.
Doğru.
Bölgede ve sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi bu hizmeti veren birçok işletme varken neden özellikle insanlar Nirvana Epilasyon Merkezi'ni tercih etmeli?
Tabii ki. Valla bizi tercih etmesinler. Nere böyle onlara iyi davranıyorsa, neresi hijye- hijyenikse, sonuçlar nerede iyi veriliyorsa onları tercih etsinler.
Hı hı. Hı. Evet.
Biz bu konuda kendimize o kadar güveniyoruz ki hiçbir şekilde yani kimseyi rakip olarak görmüyoruz.
Hı hı.
Çünkü Allah herkese rızkını bir şekilde veriyordur.
Evet. Evet.
Onun için e, kim onlara iyi, iyi hizmeti veriyorsa ona gitsinler.
En iyi hizmeti sunacaksa,
Kesinlikle demiyoruz müşteri illa bize gelsinler.
evet.
O kadar bencil değiliz ya. <laughs>
Evet. Yani sonuçta siz burada vermiş olduğunuz bu kaliteli hizmetten eee, eminsiniz.
Eminiz Allah'a şükür.
Yapmış olduğunuz işin de arkasındasınız. O yüzden de hiçbir e, farklı bir boyuta o işi çekmiyorsunuz.
Kesinlikle.
Hani diğer firmaları, rakipleri kötülemek gibi, siz nasılsa yapmış olduğunuz işin farkındasınız ve bunu da Silopi halkı da eminim onlar da farkındalardır.
Kesinlikle aynen öyle. Emin olun. Farkındalar kesinlikle.
Tercih edilme sebepleriniz de bunlar diyebiliriz ki işinizde en iyi, en kaliteli hizmeti burada sunduğunuz için.
Yani
Şimdi efendim halihazırdır burada işletme sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz. Ve bahsettiğiniz gibi de yapmış olduğunuz bu kaliteli hizmetle de sektörün en iyilerinden birisiniz. Peki bundan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir?
<laughs> bundan böyle e, şubeleşmeyi düşünüyoruz. İlk dediğimde e, zaten ilk başta demiştim size. Şubeleşmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
E, mesela Şırnak'ın ilçelerinde belki şube açmayı düşünüyoruz. Ama Şırnak'ın dışına kesinlikle çıkmayı düşünmüyoruz.
Evet.
Silopi'de yapabilirsek e, erkek bölümünü ayrı yapıp bayan bölümünü ayrı yapıp e, ikinci şube açmayı düşünüyoruz.
Hı hı. Şu an için şu an için bay ve bayan mı yoksa sadece bayan olarak mı hizmet?
Biz belirli saatlerde bayan alıyoruz, belirli saatlerde erkek alıyoruz.
Hı hı.
E, sorun oluyor. E, onun için biz ikinci şube açıp birini bayan birini erkek yapmayı düşünüyoruz.
Evet. Ha, ikisini birbirinden ayırıp bir tarafı bayan bir tarafı erkek olarak aynı saatler içerisinde de orada daha fazla insana tabii ki hizmet etmek amaç buradaki.
Şu an aynen öyle, kesinlikle. Çok aynen öyle. Yani yoğun talep var. Müşteriler Allah razı olsun çok yoğun talep var.
Evet.
Biz onun için e, bazen yetiştiremiyoruz.
Hı hı. Evet.
Bazen erkek geliyor, e, bayanı alamıyoruz. Bazen bayan geliyor, erkeği alamıyoruz.
Evet.
En çok sorun yaşadığımız e, budur sadece. Yoksa Allah'a şükür başka bir sorunumuz yok. Öncülüğümüz ikinci şube açıp birini bayanlara birini erkeklere ayırmayı düşünüyoruz.
Evet. Efendim bunu da başaracağınızdan bizim asla şüphemiz yok. Son olarak ekranları başındaki izleyicilerimize buradan epilasyonla ilgili neler aktarmak istersiniz?
Allah razı olsun.
Tavsiyelerinizi alabilir miyiz kısaca?
Tavsiyelerimiz kesinlikle epilasyon o kadar zor bir iş ki ve o kadar sıkıntılı bir iş ki çok araştırmalarını istiyoruz buradan.
Hı hı. Evet.
Mesela her önüne gelip uygun fiyat yapıyor diye gitmemeliler bence.
Evet.
Kesinlikle araştırmalılar, sonuçlarına bakmalılar,
Hı hı. Referanslarına bir baksınlar.
referanslarına bakmalılar. Ya biz bile kötü yapıyorsak bize bile gelmesinler. Yani bu kadar netim, emin olun yani bunu içten söylüyorum.
Evet, bu kadar netim diyorsunuz. Yapmış olduğum işte. Evet.
Biz bile kötü yapıyorsak gelmesinler bize.
Evet. Yani kim bu işin hakkını veriyorsa, referansları hangi e, işletmenin daha iyiyse iyice araştırıp baksınlar, ona göre seçimlerini yapsınlar.
Aynen öyle.
Sonrasında olabilecek yanıklar ya da farklı e, olumsuzluklar geri dönüşü çok zor olabiliyor.
Çok zor oluyor. Leke, e, ömür boyu leke kalmasına da neden olabiliyor.
Evet.
Onun için çok dikkatli olmaları lazım.
O yüzden kendilerine ve sağlıklarını düşünsünler. Sizin gibi profesyonel çalışan işletmelere başvuru yapsınlar. Otursunlar, konuşsunlar, araştırsınlar. Ondan sonra bu hizmeti alsınlar diye buradan altında çizmiş olalım.
Teşekkür ederiz. Aynen öyle düşünüyoruz.
Evet.
<laughs> Düşüncelerimizi okudunuz.
Evet Selim Bey, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizleri burada ağırladığınız için, programımıza konuk olduğunuz için ayrıca teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz.
Hizmetlerinizin ve başarılarınıza devamını diliyoruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Silopi Şırnak'tan ve sektörün en iyisi Nirvana Epilasyon Merkezi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.